Kanalından hepinize merhabalar. Bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki. Kamu işçilerinin bilmesi gereken üç önemli bilgiyi bu videoda sizlere sunacağız. Videoyu sonuna kadar dinlemenizi hararetle öneririm arkadaşlar. Ayrıca yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle kamu işçilerine yüzde iki buçukluk ek zam geldi gelecek eli kulağında. Az önce videolaştırdık. Başkan Erdoğan bunu olumlu yaklaşmış, olumlu bulmuş. Bilginiz olsun. Kamu işçilerine de memurları ve memur emeklilerinin olduğu gibi ek yüzde iki buçuk maaş zammı eli kulağında arkadaşlar. Detayları haber geldikçe videolaştıracağız. Gel gelelim bu videonun konusuna. Önemli bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Dinlemenizi tekrardan hararetle öneriyorum. Evet, kamu işçilerinin ilave hediye hesabında raporlu veya izinli oldukları dönemden dolayı kesinti yapılabilir mi? İşçiler raporlu ya da izinli olmalarında dahi ikramiye tam ödenir. Sayılı devlet ve ona bağlı müesseselerde çalışan işçilere ilave hediye yapılması hakkında kanun işçilerin ilave hediye ödemelerini düzenlemiştir. Kanun açıkça işçilerin ikramiye ödemelerinin iş akdinin devam ettiği süre içerisinde izin, hastalık, tatil günleri gibi nedenlerle çalışamadıkları süreler için çalışmış gibi sayılacaklarını ifade etmiştir. Özetle, işçinin iş akdi devam ediyorsa yıl içerisinde hastalık, izin, rapor, tatil ve benzeri nedenlerle çalışmadıkları süreler çalışılmış gibi değerlendirilecek ve ilave hediye tam olarak ödenecektir. İlave hediye ödemesi haczedilebilir mi? İlave hediye ödemesinde nafaka icra borçlarının kesinti yapılıp yapılamayacağı konusuna bakarsak karşımıza altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanun çıkmaktadır. Şöyle ki kanunun dördüncü maddesinde fazla mesai, evlilik, çocuk zamları veya primleri, aynı yardımlar, hafta ve genel tatil ücretleri gibi esas ücrete munzam hediyelerin haczedilemeyeceği hükmü açıktır. Yukarıda, bir, yukarıda belirtilen dördüncü maddedeki fazla mesai, evlilik yardımı, çocuk zamları, aynı yardımlar, hafta tatili ücreti, genel tatil ücreti gibi ödemelerin haczi mümkün değildir. Konuya ilişkin Yargıtay'ın başka bir kararında bu paralar borç için haczedilemez ibaresi bulunmaktadır. Bu da demek oluyor ki ilave hediye ödemelerinden icra ve nafaka kesintileri yapılamaz. İşçinin icra borcu, nafaka borcu sebebiyle ilave hediye hakkına haciz konulamamaktadır. Soru: İlave hediyelerimizde S G K prim kesintisi yapılır mı? Cevap: beş bin beş yüz on sayılı yasanın da emrettiği yönde ilave hediye ödemelerinde S G K işçi primi, S G K işsizlik primi, gelir vergisi ve damga vergisinin kesinti yapılacağı yönündedir. Bu konuda dair emsal Yargıtay kararı da mevcuttur. Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi iki bin on dört yılında kırk üç bin beş yüz yetmiş dört numaralı kararında konuya açıklık getirerek ilave hediye alacağından sigorta primleri kesilmez. Ancak bir bir on iki bin sekiz tarihinde yürürlüğe giren beş bin beş yüz on sayılı yasanın seksen bölü C ve yüz beşinci maddeleri uyarınca ücretin eki niteliğindeki bu ödeme bir on iki bin sekiz tarihinden itibaren sigorta prim kesintisine tabidir denilmiştir.
beş bin beş yüz on sayılı kanunun değişik sekseninci maddesinin birinci fıkrasının C bendi ve yüz beşinci maddesi hükümleri uyarınca ücretin eki niteliğindeki bu ödeme bir on iki bin sekiz tarihinden itibaren S G K prim kesintisine tabi tutulmuştur. İlave tediye ödemesi S G K primine tabi olduğu için ilave tediye ödemelerinden S G K işçi primi yüzde on dört tutarında kesintiye uğrarken işsizlik sigortası fonu yüzde bir gelir vergisi yüzde on beş ve damga vergisi binde yedi virgül elli dokuz kesintileri yapılır. Soru: İlave tediye ödemelerinde B E S kesintisi yapılır mı? Cevap: B E S kesintisi primi esas kazanç üzerinden yapıldığı için ilave tediye üzerinden de B E S kesintisi yapılacaktır. Kesinti yüzde üç tutarındadır. Kesin bir hüküm bulunmamakla birlikte mevcut prime esas kazanç üzerinden ilave tediye ödemelerinde de böyle bir kesintinin iadesi mümkündür. Umarım faydalı bir video olmuştur. Emek Sağlık İş Sendikası'na teşekkür ediyoruz. Bu paylaşımları Emek Sağlık İş Sendikası yaptı arkadaşlar. Kamu işlerine Türkiye'de ilk kez banka promosyonu haberlerini üreten, Türkiye'de ilk kez kamu işlerine yönelik video, YouTube videoları üreten kanaldasınız. Kanala abone olup bildirim zilini açmanız bu tarz videolarda kendinize fayda sağlar. Türkiye'nin en büyük kamu işçisi YouTube kanalında sizleri de aramıza bekliyoruz. Abone olup bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın ve gelişmeleri kaçırmayın diyorum. Sizlere memurlar haber nokta com web sitesi ve Memurlar Haber YouTube kanalı olarak gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.